Tam ümitler tükenirken Fenerbahçe'ye hayat veren, UEFA grubundan çıkmasını sağlayan bir geri dönüş. Listemizde 18. sırada 2-0'dan 2-2'ye gelen Frankfurt maçı.
Weisenberger ortasını yaptı. Takahara kafayı vuruyor ve 7. dakikada Frankfurt'u öne geçiriyor. Streit'in ortası, Takahara bir kez daha kafayla topu ağlara gönderiyor. 52. dakikada Frankfurt deplasmanda farkı 2'ye çıkarıyor.
100. yılında UEFA grubunun son maçında Fenerbahçe evinde Eintracht Frankfurt'u konuk ediyor. Beraberlik Sarı Kanarya'ya yetiyor fakat 52. dakikada 2-0 geriye düşüyor. Bu andan sonra saldırmaya başlayan Fener önce Tuncay sonra da Semih'le durumu 2-2 yapıp gruptan çıkmayı başarıyor.
Harika bir pas. David. Semih vurdu ve top ağlara gitti. İkinci gol. Beraberlik golü Semih'le geliyor 83. dakika. Şükrü Saracoğlu stadında müthiş bir sevinç var. Alex'le başlayan atak. David, son vuruş Semih'ten, bu klas vuruş.
Futbol adına gereken her şey vardı. 2-0'dan maçı çevirmek kolay değil. Ama dediğim gibi iyi mücadele ettik, iyi savaştık. Bu savaşı da istediğimiz sonuçla aldık.